Nasıl ehliyet alırım? Manuel veya otomatik şanzıman vites tercihlerinizi belirtiyorsunuz. Tercihiniz doğrultusunda eğitimlerinize o araçla devam ediyorsunuz. Bu arada manuel şanzıman vites seçtiğiniz takdirde hem otomatik hem de manuel araç kullanma yetkisi almış oluyorsunuz. B sınıfı ehliyetinizle otomobil, kamyonet, moped, elli C C'nin altında motosiklet, A T V, traktör kullanabiliyorsunuz. Tüm ehliyet sınıfları için bir adet biyometrik resim, bir adet öğrenim belgesi, bir adet sürücü olur sağlık raporu belgelerinizi tamamlıyorsunuz. Belge işlemleri tamamlandığında teorik dersleriniz başlayacak. Trafik ve çevre, trafik adabı, araç tekniği, ilk yardım. Bu dersler sizlerin çok rahat takip edeceği gün ve saatlerde planlanacak. Unutmayın ki teorik derslerde kanun gereği devam zorunludur. Teorik dersleriniz tamamlandıktan sonra e-sınav için size randevu alınacak. Randevu günü kimlik ve sınav giriş kartınızla birlikte e-sınav salonunda bilgisayar ortamında cevaplamanız gereken elli soru olacaktır. Sınavda başarılı olmanız için en az otuz beş doğrunuz olması gerekmektedir. Geçer not yetmiştir. Sınav bitişinde sınav notunuzu anında kiosktan öğrenebilir ve akabinde direksiyon eğitiminizi tamamladıysanız direksiyon sınavına girmek için hazırsınız demektir. Sınav notu yetmişin altında gelen öğrencilerimiz otuz gün içinde tekrar e-sınav randevusu alabilir. Üstelik teorik derslere tekrar katılma zorunluluğu olmadan şanslarını dört defa olarak deneyebileceklerdir. Direksiyon eğitimi on altı ders yapılır. Sizin için en uygun saatlerde randevu sistemiyle saat belirtmeniz mümkün. İlk iki ders simülatör, sonraki on dört ders ise trafikte yapılmaktadır. Birebir alacağınız dersler, trafikte karşılaşacağınız tüm şartlar değerlendirilerek yapılır. Kanun gereği bu süreçte K belgesi, yani geçici ehliyetle eğitimlerinizi alacaksınız. Üstelik güvenliğiniz için araç içi çift fren ve çift debriyaj sistemli araçlarımızla sıfır risk altında eğitimlerinizi alıyor olacaksınız. Unutmayın ki bu kanun gereği direksiyon derslerine de devamlılık zorunludur. Eğitimleriniz tamamlandıktan sonra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün planladığı sınav günü ve saati danışmanlarınız tarafından duyurulacaktır. Unutmayın, direksiyon sınavında tam saatinde planlandığı yerde olmanız çok önemlidir. Kimlik ve sınava giriş kartınız kontrol edildikten hemen sonra fotoğrafınız çekilerek sınav süreciniz başlamış olur. İlk olarak araçla ilgili sorular sorulur. Değerlendirme formunda mavi renkli sorulardır. İki yanlış cevapta sınav sonlandırılır. Bu sorular örneğin aküyü gösterebilir misiniz? Eksik motor suyu nereden tamamlanır? Aracın farlarını nereden aktif hale getirirsiniz gibi benzer sorular olacaktır. Sonrası akan trafikte tüm trafik kurallarına uyarak levhalara, lambalara, yol çizgilerine dikkat ederek akan trafik parkurunu tamamladıktan sonra paralel park, L park ve geri geri gitme manevralarını tamamladıktan sonra sınavı tamamlamış olursunuz.
Sınav sürecinde herhangi bir yerde komisyon tarafından sınavınız sonlandırılabilir veya sınav parkuru tamamlatılabilir. Komisyon kararını başarılı bildirdiği anda sonuç dijital ortamda bakanlığa bildirilir ve sertifika süreci başlar. Başarısız olursanız ayda en az iki kez yapılan direksiyon sınavlarına iki direksiyon dersi alarak dört kez tekrarlayabilir, dört kez de başarısız olursanız teorik ders ve sınava girmeden on dört direksiyon eğitimi daha alarak dört kez daha direksiyon sınavına girebilirsiniz. Direksiyon sınavında başarılı oldunuz. Artık sürücü adayı değil sürücüsünüz. Kursumuz tarafından söylenen bankaya mali harcamaları ve kart paralarını yatırdıktan sonra Nüfus İdaresi Müdürlüğü'nden gelsin ehliyetiniz adresinize. Keyifli sürüşler.